Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Steal a Brainrot. Oo, ne yapıyorsun? Uçuyorsun neyse. Arkadaşlar bugün var ya efsane güncellemeler gelmiş. Kanalım çalındığından beri bayağıdır Steal a Brainrot çekemiyordum. Çünkü arkadaşlar kanalıma uğraşmaktan petleri falan takip edemiyordum, alamıyordum. Ama şimdi arkadaşlar var ya o kadar güzel şeyler topladım ki size göstermek istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar üç tane Lucky Block'umuz var yüz milyonluk ve bunların içinden La Grande Combination çıkma ihtimali var. Yani arkadaşlar bayağı iyi pet şans kutuları, bunları da açacağız ve arkadaşlar yeni gelen karakterleri de göstereceğim size. Adem şöyle hemen açıyorum arkadaşlara. Bakın arkadaşlar yoldan geçerken T T T Sahur diye bir şey buldum. Bu ne arkadaşlar? dört milyonluk çok garip bir şey arkadaşlar. Tipe bakın. Bak tipe bak. T T T Sahur vardı. Tuk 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 Sahur vardı. Bir de T T T T T T Sahur varmış arkadaşlar.
Çok garip.
Aşırı garip valla. Burada da arkadaşlar kürek var. Burada da kalem var. Yeni gelenlerden bir tanesi bunlar. Ve arkadaşlar çok güçlü bir secret petimiz var burada da. Şöyle hemen paralarını toplayalım hepsinin. Ve arkadaşlar bu üçünü birazdan açacağım. Ama ilk önce benim bir tane çarkım vardı. Hemen onu açmaya gideyim. Adem senin petlerin ne durumda ya? Aa gitmiş lan çark.
Benim, ben oynamıyorum ki.
Adem bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar Adem'e de bir şeyler atarız herhalde. Burada Lavaka Saturno Saturnita var arkadaşlar. Saniyede iki milyon veriyor. Gerçekten en pahalı petim olabilir. Şimdi bir üst kata çıkalım. Üst katta da güzel şeylerim vardı. Şimdi burada da böyle arkadaşlar normal klasik ama pahalı olan şeyler var yine. Bunların da paralarını hemen şöyle toplayalım. Ve en üst kattaysa bir tane arkadaşlar tekrardan yeni gelen Lelure falan arkadaşlar bir kaktüslü bir penguen var. Bunun hemen parasını şöyle toplayalım. Bu da yeni geldi. Şimdi o zaman gel Adem bir şans bloklarını açalım.
Hadi çok merak ediyorum ne çıkacak.
Adem acaba ne çıkacak?
La Grande çıkarsa var ya.
Şimdi bir bakalım ne çıkıyormuş içlerinden. Şimdi arkadaşlar bunun ihtimalini gösteriyorum, bu göstermiyor. Şimdi hemen şöyle bir açalım ve ne çıkıyor içinden? La Grande Combination çıkma ihtimali var. İnşallah çıkar.
Ah be.
Oo! Oğlum bu da güzel. Bu da güzel arkadaşlar.
Oha çok iyiymiş.
Evet arkadaşlar üç tane minik böyle örüm ömürcek. Bakın şunun üçlü hali, yani Los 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 gibi düşünebilirsiniz.
Los Spiders.
Şimdi Adem sıra bunda, hadi bunu da açıyorum. Bunu da açıyorum, ne çıkıyor?
Hadi.
Hadi bak bir tane La Grande Combination çıkarız. Ve bu ne oğlum?
Aa bu ne oldu?
Çok garip bir şey geldi arkadaşlar. Bu da Los Bombindos. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Ve hadi bunu açıyorum. Bundan inşallah gelir. Hadi açtım. La Grande Combination. La Grande Combination. Hadi hadi. Ya ya arkadaşlar çıkmadı ama bakın yeni gelenlerden bir tanesi bu da.
Bu ne oğlum? Ben gidiyorum ben.
Evet toplu bir şey.
Şunu bana versene ya.
Al ya.
Şunu.
Al al.
He tam Rebirth için lazımmış da vallahi adam.
Aa dur lan, bana lazımsa. Yok, bana o dindun lazımmış. Arkadaşlar Rebirth için olan şeyler sürekli değiştiği için böyle değişiyorlar.
Ya çok değişik ya. Cocofanto lazımdı normalde.
Evet ya vallahi değiştiriyorlar arkadaşlar. Evet petlerimiz bu şekildeydi. Ulan Bir tane arkadaşlar La Grande Combination çıksa bayağı iyi olurdu. Ama çıkmıyormuş. Evet, şimdi ben bunu mesela yerini değiştirmek istersem de arkadaşlar böyle alıp buraya koyabiliyorum mesela. Böyle de güzel bir şey var. Böyle de bir şey eklemişler.
Aa, yeni mi eklendi?
Güzel değil mi?
Mükemmel oğlum.
Evet, yani böyle güzel güzel şeyler var. Şimdi Mateo'ları birleştireceğiz arkadaşlar. Oradan da güzel bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar Mateo'ları birleştireceğiz. Adem Mete'den bir tane Mateo çal. Şimdi o da kendi eline alacak ve arkadaşlar bunları birleştireceğiz. İnşallah güzel bir şey olur yani. Şimdi benden de bir Mateo alalım. Bende var mıydı ee, bilmiyorum.
Bir dakika, bir şey silmem lazım.
Ne?
Bir şey silmem lazım sen.
Bir dakika Adem, zaten değersiz şeylerin var. Bir tanesini git sil. Şunu alayım arkadaşlar. Bu değersiz gibi. Başka değersiz Mateo var mı? Hemen ona da bakalım bir. He arkadaşlar üç tane varmış. Adem alttakini alacağım mecbur. Şu rainbow olanı. Şimdi arkadaşlar üst üste çıkacağız herhalde. Hadi bakalım. Adem şimdi çıkma senin üstüne, ben de sizin üstünüze çıkacağım.
Tamam.
Çık bir dakika. Ee, şimdi nasıl açacağız? Tamam bir dakika. Tamam. Allah Allah. Tamam. Bu da bizim üstümüze atlarsa olacak. Hadi hadi. Yaparsın. Yaparsın. Tamam. Aa! Ya Allah kahretmesin.
Lan.
Gelin bir şöyle gel bir.
Bir dakika, ben üste çıkayım, ben üste. Bir dakika, şu duvara yapışalım bir yapışalım bir duvara.
Gel bir şuraya. Heh tamam. Aa acaba orada mı olması lazım? Heh tamam, böyle çıkalım. Bir de oğlum bug olur mu burada yaparsak? Ne bileyim duvarın içine falan sıkışır. Gel gel burada yapalım. Gel. Buraya gelin.
Ben üste çıkayım. Ben üste.
Çık çık. Tamam tamam. Hadi. Ya!
Allah Allah.
Lan arkadaşlar Mete bir kıpırdamasa çıkacağız da. Lan Coco Fanto Elefanto geldi. Alırsın sen onu hadi. Hadi. Haydi oğlum haydi oğlum haydi. Hadi. Ha, arkadaşlar inşallah olur.
Oluyor mu? Oluyor mu?
İnşallah olur.
Ya Allah'ın belası karakter belki.
Hadi hadi. Ya arkadaşlar yolda yapacağız galiba ya.
Ya!
Adem sen şunu yakalayabiliyorsan al. Gerek yok ya.
Kofanto dur alayım gel.
Ya da al al. Şimdi ben çıkıyorum bunun üstüne. Hareket etme yazacağım bir dakika. Hare hareket etme. Hadi bakalım şimdi Adem çık benim üstüme. Tamam tamam hadi. Aa oluyor oluyor. Vallahi oldu oldu.
Oh!
Ne oluyor ne oluyor? Ulan ağaç ne?
Lan.
Aa arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Oh!
Aa yıldırım çarptı lan. Oo geldi. Evet, Los Mateos. Arkadaşlar bu geldi. Arkadaşlar evet, yeni gelenlerden bir tanesi de bu. Ve oğlum çok değişik şeyler geldi lan. Arkadaşlar şunlara bakın, ağaçlar falan geldi. Ulan Bır Bır Patem'in amcası falan arkadaşlar bu herhalde.
Kaç veriyor?
O yüzden onunla alakalı yüz milyon. üç tane on milyonluğu birleştirdik, yüz milyon veriyor.
Oo.
Bayağı iyi. Lan hayırdır lan.
O ağacı alabiliyoruz mu lan o ağacı?
Arkadaşlar bayağı iyiymiş. Ulan az önce Adem yıldırım kafama çarptı var ya, beni bir uçurdu.
Ana. Ses sen.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Bak beni sinirlendirme Adem.
Vurun kafana.
Neyse arkadaşlar bir şey yapmayacağım. Lan Mete eline ağaç almış lan, nasıl aldın? Bir dakika şunu mu mesela aldın? Aa!
Hayır, ben alacağım bunu.
Aa! Oğlum bırak. Ben alacağım. Ben alacağım.
Aa, telefon çalıyor.
Bir dakika. Aldım. Aa, ağaç elime aldım. Adem gel buraya, seni ağaçla döveceğim, gel. Neyse arkadaşlar biz bir base'imize gidelim derken oha. Ulan elimize ağaç. Ağaç oldu elimizde. Evet artık bir ağacımız var. Vallahi arkadaşlar çok iyi ya, ama base'imize sürekli yıldırım çarpıyor. Bir şeyler çarpıyor. Aa baksanıza lan, beni mi takip ediyorsun lan? Gel çarp lan sıkıyorsa. Gel çarp lan. Yok arkadaşlar illa etrafıma çarptıracak. Oğlum şu çok güzelmiş ya, bir deneyelim arkadaşlar. Oo!
Arkadaşlar ağaçla bir koydum, nereye gitti? Çok iyi, gel buraya, gel gel, ağaç dövüşü gel. Ağaç dövüşü gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar <laughs> bana vurdu ha. Gel buraya, gel buraya. Hadi bakalım arkadaşlar, kaybet. Hayır. Bir tane daha vurdum. Evet, uçtu bayağı bir. Şimdi şi, bu Los Mateos'a bir bakmak istiyorum arkadaşlar daha yakından. Şimdi şöyle bir bebelerimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar, tiplere bak. Mateo küçükken böyle miymiş lan? Allah'ım. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Yeme, yememek elde değil yani. Yersin bunlara harbiden. Allah'ım tipe bak. Neyse. Bu ne? Los Bombicos. Oğlum bu da bu da garip bir şey arkadaşlar. Aa, topçu. Aa, Aleiso. Bu arkadaşlar teknik direktöre benziyor ya. Bu da bayağı iyiymiş ama bir tane La Grande Combination olsaydı harbiden yani tadından yenmezdi. on saniyeye bu arada Mateo'nun eventi bitiyor. Yıldırımlar gidecek arkadaşlar, hadi. Yıldırıma çarpmaya çalışacağım.
Geldim.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle Allah gitti gitti.
Aa! Korktum.
Vallahi yok yok çarpmadı da.
Kafama yıldırım çarptı diye korktum.
Arkadaşlar şu Mateo'ları birleştirmek aşırı karlı. Çünkü üç tane on milyonluk birleştiriyorsunuz. Yani toplamda otuz milyon yapıyor. Ama size yüz milyonluk veriyor. Yani bence yapın. Yani üç, elinize üç tane Mateo geçiyorsa bunu yapmayı unutmayın.
Mükemmel.
Çok güzel oluyor. Arkadaşınızda varsa ondan ödünç alarak da yapabilirsiniz.
Harbiden ha.
Mesela ben Adem'den bir ödünç çalayım bir şeyler. Çalsam. Adem gel gel, sana pet vereceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Bayağı bir acıdım sana lan. Bekle.
Ya.
Ya gel yukarı. Şu ne al biliyor musun? Bunu al. Tigrili Fruttodrilini yirmi beş milyon.
Tamam.
İki tane tralla gibi düşünebilirsin bunu. Sana hediyem. Arkadaşlar en kötüsünü verdim yer açmak için, yoksa satacaktım zaten.
Eyvallah.
Yani.
Ben gelirim al çalacağım.
Ya oğlum bak ya, bak ne yapıyor işte arkadaşlar, gel diyor ki bana gel vur diyor.
A.
Ben çalarım ki Adem. Bir dakika, Adem'den çalacağım. Adem'den çalacağım.
Çal lan, sıkıyorsa çal lan.
Ballerina Cappuccina.
Sıkıyorsa çal lan.
Çal. <laughs> Aa Adem gel gel gel, ağaçla döveceğim seni, gel gel.
He? He?
Gel buraya, benim ağacım daha büyük ki.
Geliyor. Hop.
Benim ağacım daha büyük.
Lan hayır bu arada kötü kötü çalıyor Mete.
Lan aa bir dakika, alsın alsın alsın. <laughs> Bir dakika, seni döveceğim Adem, uzaklaştıracağım seni. Ha ne oldu lan? Ne oldu lan? Bir dakika, çalmadı mı lan?
Lan.
Çal. Aa lan dur. Ne yapıyor burada?
<laughs>
Ya arkadaşlar burada durma taklidi yapıyor ya. Bu arada harbiden güncelleme çok iyiymiş arkadaşlar. Grow a Garden'la Steal a Brainrot kapışmış. Ama arkadaşlar ben maalesef o zaman video çektiğim için bir giremedim oyuna arkadaşlar. Yani tüh ya. Vallahi arkadaşlar onda videosunu çekebilseydim çok iyi olurdu. Grow a Garden arkadaşlar yirmi milyon mu? Kaç milyondu lan Adem, sen hatırlıyor musun?
Hiç bakmadım.
Grow a Garden'la işte Steal a Brainrot arkadaşlar oynanma yarışı falan yapmış ve bir sürü pet dağıtmışlar ama arkadaşlar maalesef özel serverım bitmişti, bir de videodaydım, özel serverım da bitti arkadaşlar. Şu anda arkadaşımın özel serverındayım. Harbiden arkadaşlar özel serverlar da çok pahalı ya, bir ay için yetmiş Robux falan.
Oğlum. Ne para kazanmışlardır ya. Ne para kazanmışlardır.
Oğlum vallahi arkadaşlar Grow a Garden'la Steal a Brain Rot.
İnan. Bir ev Ha.
Ne?
O, o savaştan sonra bir ev alırlar Türkiye'de.
Oğlum ne bir evi? Kafayı mı yedin Adem? En az böyle bir on tane villa falan alırlar.
Malikane alırlar oğlum, yirmi milyon kişi nedir be?
Oğlum
Tüm Roblox.
Oğlum yani yirmi milyon kişi her mesela yirmi milyondan bir milyona Robux harcamış olsa, hepsi yirmi Robux harcamış olsa bu ne? Evet Adem bunu alabilirsin. Al bunu. Mitik bak, mitik. Adem al.
Mitik alayım, alırım.
Yani bir milyon kişi her biri yirmi Robux harcasa yirmi milyon Robux oluyor. Ah. <laughs> Oğlum salın lan. Ben alacağım. Ben alacağım.
Ya.
Aa gitti. Neyse.
Eee, ee.
yirmi milyon Robux kazanmış oluyorlar arkadaşlar. yirmi milyon Robux'a kim bilir ne kadardır ki, çok daha fazla kazanmışlardır yani. Ulan vallahi arkadaşlar Roblox oyunu yapmak çok güzel. Emirhan da yapacağım diyordu ama yani yapar mı bilmiyorum. İnşallah yapar var ya, sabah akşam arkadaşlar Emirhan'ın oyundan çıkmam ya.
İnşallah.
Harbiden arkadaşlar bir de eğlenceli yapar Emirhan yaparsa. Var ya harbiden arkadaşlar çıkmam, sürekli oynarım. Ve arkadaşlar videosunu da çekeriz, çok güzel olur aslında. Şimdi bu makine ne işe yarıyor? Fuse makine diyor. dört tane arkadaşlar brain rot koyuyoruz. on beş dakika diyor. Koyalım Adem, aç aç. Acaba normal brain rotlar koyuluyor mu?
Açılacak bir dakika.
Ha? Açsana yerine.
Açtım.
Ha, şimdi Ballerina Cappuccino'yu alacağım.
Ha bunları alma, bunları alma.
yüz milyon, yüz, yüz k.
Tamam al.
Allah'ım arkadaşlar ne cimri bir şey çıktı bu Adem'de ya. Şimdi götürüp bir bırakalım. Bırakabiliyoruz mu? Koyamıyoruz mu? Arkadaşlar koyulmuyor. Demek ki farklı bir şeye sahip olanlar koyuluyor. Adem döv beni. Adem döv. Yumruk. Heh. Bu arada arkadaşlar bir Mete'nin base'ine de bir gidelim, ne varmış lan? Aa, makineye mi sokmuş? Aa arkadaşlar demek ki rainbow olanlar sokuluyor. Ya gene emin değilim de bu ne oğlum? yedi milyar kaçmış arkadaşlar. O din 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 din. Neyse şu yukarıdaki base'e bakalım ne varmış burada. Oo, kafasında balon olan bir şey. Bunu da arkadaşlar göstermiştim zaten önceki videolarda size. Bakalım. Evet, Espresso Signora. Bunu da gösterdim size. Ulan var ya arkadaşlar ne kadar çok Steal a Brainrot videosu çekmişim he. Vallahi göstermediğim şey kalmamış resmen. Bir de Rebirth'e bakalım. Aha, ne oluyor lan orada? Adem seni çeviriyorlar Adem.
Bırak beni.
Adem reset alsan da gitmiyor ki o. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir shop'a bakalım. Acaba yeni eşyalar gelmiş mi? Oha bunlar ne? Arkadaşlar bir sürü yeni eşya gelmiş. Bir sürü. Bakın megafon gelmiş. Bee Shiv diye bir şey gelmiş. Gumby Beer gelmiş arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Freezing ee, donduruyormuş galiba. Ve arkadaşlar şu alttaki efsane bir şeye benziyor. Ama ne olduğunu daha çözemedim ama bence şu en alttaki arkadaşlar oyun kaderini değiştirecek kadar iyidir. Lan lan hamster'a bak, çok tatlı. Adem şuna bak.
Lan sana benziyor.
Bunu diyeceğini bildiğim için dedim zaten.
Ya patates ya, patates ya.
Canım birazcık seni dövmek istedi. Oğlum çok tatlı lan. Arkadaşlar ben de bu kadar tatlı mıyım ya? Neyse şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar aşırı tatlı bir şey. Base'imde böyle bir brain rot'un olması harbiden beni mutlu ederdi. Ama gerek yok arkadaşlar. Şimdi bunlar daha çok mutlu ediyor. Şu paralara bir bakın. Hatta toplayalım arkadaşlar.
Bakın iki trilyondu, bakalım ne kadar olacak. Şu anda iki nokta üç oldu. Yani sıfır nokta üç gelişti. Bakalım şunları da toplayalım hemen. Şöyle hemen şunları da toplayalım. En üst kattakini de toplarsak, alt kattakilerde arkadaşlar birkaçını toplamayı unuttum. Şunları da hemen toplayalım. Evet, iki nokta dört oldu. Yani yaklaşık yarım milyar topluyoruz tek seferde. Harbiden çok güzel. Evet, yarım milyar topladık yani. Güzel güzel. Adem arkada bir şeyler yapıyor. Adem benim ağacım niye daha büyük? Sen niye küçük ağaç aldın?
Ben ağacın daha büyük ağaç.
Ha, sen benimkini almaya çalışıyordun. Sonra Mete sana bir koydu var ya. Uzaya kadar gittin he.
Ya sus sen.
Bir dakika. Robux shop'una bir şey gelmiş mi arkadaşlar? Şöyle bakalım. Gene arkadaşlar bır bır. Ne? Ne? Oğlum starter paketi yüz doksan Robux olmuş. Lan çüş. Arkadaşlar bır bır patapimi veriyor. bin para veriyor. Bunu veriyor, bir de bunu veriyor. Şaka mı lan bu arkadaşlar? elli Robux falan da bu Brainrot popüler olmadan önce. Ve Secret iki bin dört yüz Robux. Arkadaşlar bu oyun popüler olduktan sonra her şeyin fiyatını o kadar çok arttırmışlar ki gerçekten görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok. Mesela admin paneli beş bin Robux'tu, yedi bin beş yüz olmuş. Oha ama ya. Mesela otuz üç bin para elli dokuz Robux arkadaşlar. Ben şu anda otuz üç bin parayla hiçbir şey alamıyorum ki. Valla arkadaşlar oyun herhalde para istiyor.
dokuz bin olmuş oğlum admin.
Oğlum çok fena artmış arkadaşlar fiyatlar. Bir dakika, Adem'e mesela hediye etsem bir şey. Ne hediye edeyim bunu mesela? Edebiliyoruz. Aa, edebiliyoruz. Adem bana bir alsana lan şöyle bir admin yedi bin beş yüz Robux'a.
Defol git lan. Allah Allah, sana mı alayım? Kendim alırım ben.
Kendine de alamazsın oğlum. O kadar para mı var fakir? <laughs> Neyse şöyle bir daha bir toplayacağım paralarımı arkadaşlar. Çünkü bize para bayağı lazım. Rebirth atmaya çalışınca görüyorsunuz yani şu manzarayı görüyorsunuz. yedi trilyon lazım. Hani ben arkadaşlar, Adem o sesler ne kardeşim?
<gasps> Çok para. Çok para. Çok para. Çok para. Ona eserim
<gasps> Evet arkadaşlar bayağı bir para. Ben ne kadar uğraşmama rağmen sadece iki trilyon toplayabildim. Yani bu yedi trilyona arkadaşlar bir haftada falan toplarım herhalde. Bir de altına Odin Dındın lazımmış. Arkadaşlar Odin Dındın her yerde var yani. O yüzden kasması çok kolay. Şimdi şuradan şunu bir almak istiyorum. Koş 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 koş.
Ben de çalacağım.
Çal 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 çal. A F K. Çal çal çal. Çalıyor. Aa, izin verdi lan.
<laughs> Lan.
Hadi o izin verse ben sana vermiyorum. Yürü git lan.
Aa, ne yapıyor? Bekle oğlum sen bekle.
<laughs>
Ben sana aldırır mıyım lan ben?
Yo ben almayacağım ki.
Ben şaka yaptım, aldım.
Ben benim var ki pet enayi seni. Neyse ya, üst kattaki üst kattakini alayım ben ya.
Uçururum seni böyle.
Üst kattakini alayım. Şunu hemen alalım arkadaşlar.
Alamazsın.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Alamazsın, izin vermiyorum.
Ula Adem'i var ya, bir öldüreceğim.
İzin vermiyorum. Alamazsın. Alamazsın.
Bir öldüreceğim arkadaşlar Adem'i.
Alamazsın, izin vermiyorum abi.
Lan gerek yok ki, ben zaten milyoner olmuşum lan.
<laughs>
Bak bak şu petlere bak, Allah'ım. Rüyada gibiyim ya harbiden. Chimpanzini bananini. Oysa ki arkadaşlar her şey Nubini Pizzanini ile başlamış. Herkes oyunun ilk başında şu masum yüzlü Nubini Pizzanini niye almıştı ve
Evet, Nubini Ademini.
unutuldu. O yüzden arkadaşlar ben base'ime Nubini Pizzanini almak istiyorum. Ya biliyordum, yemin ederim arkadaşlar biliyordum ya. Ya oğlum Allah <laughs> arkadaşlar Nubini Pizzanini almaya çalışıyorum ve koruyorum onu. Allah'ım yapma. Allah'ım al ne olur alayım. İçimde kalır. İçimde kalır. Oğlum. Oğlum sana diyor ne diyorum ben? Bak bak vallahi vururum. Hayır. Hayır. Oha! Ben alacağım. Ben Aa!
Ah, ah!
Oğlum döverim. Bana geldi. Bana gel. Ne oldu? Ne oldu? Enayiler size.
Mal.
Hayır. Şimdi arkadaşlar tamam, bundan sonra çalamazlar da. Hadi bakayım arkadaşlar, Nubini Pizzanini için o kadar savaş verdim ve sonunda hoş geldin base'ime. Evet arkadaşlar, bu da burada nereden başladığımızı göstermek için kalan bir şey olsun. Çünkü nereden başladığımız önemlidir. Mesela arkadaşlar biz Adem'le YouTube'a ilk başladığımızda kaç Adem? Benim yedi yüz abone falan vardı arkadaşlar. Hiç, hiç video atmadan yedi yüz abone falan olmuştum. Adem de video atıyordu.
E, ne yedi yüz oğlum, on bin abone olmuştun ya.
Oğlum harbiden arkadaşlar sadece Emirhan tanıtımlarıyla on bin abone olmuştum.
Video atmadan.
Vay.
Ben, ben yok muyum? Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar bencil.
Hayır, seni de anlatacağım şimdi.
Kendini bilmez.
Arkadaşlar Adem video çekiyordu, ben çok kıskanıyordum. Çünkü benim bilgisayarım yoktu. Bilgisayar alacaktım, alamıyordum. Ve laptopla video çekilmiyordu arkadaşlar benim. Yani çok kötüydü laptopum. O yüzden çok kasıyordu. Size de kas, yani kasan bir video göstermek istemediğim için çekmiyordum. Vay be Adem. Sonra iki ay sonra ben de bilgisayar aldım ve YouTube'a başladık.
O iki ay çok büyük şey.
Evet arkadaşlar, o iki ay şu anda Adem'in bana yüz bin abone fark atmasına sebep oldu. Evet ama
O mu sebep olmuştur bilmiyorum. İçerikler farkı da olabilir yani. Sen...
he, Adem arkadaşlar shorts atıyordu bir sürü. Onlardan da olabilir.
Ay sırf onlardan sen de atsaydın.
Neyse ben yarışmıyorum arkadaşlar kimseyle. Ben kendi aboneme bakarım. Beni tatmin edecek bir abone diyeyim zaten. Bir beş yüz bin olursam çok güzel olur. Evet, yan kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada yan kanalımda yüz bin abone olacak. Oha! Bu ne? Deve geldi Adem. Araba deve. Araba deve geldi Adem. Bunu almalısın. Adem sana benziyor.
Bu ne oğlum?
Adem sana benziyor.
Ya bir defol git ya.
Aha! Arkadaşlar Adem'e benzemiyormuş öyle. Arkadaşlar yorumlara Adem'e benziyor yazar mısınız? Valla çok benziyor. Vay be Adem, üç yüz elli bin aboneyim, sen de dört yüz bin, ne güzel lan. Valla arkadaşlar.
dört yüz elli yedi bin mi?
Arkadaşlar bu arada benim yan kanalım başladığımda kırk beş bin aboneydi, çok hızlı gelişti. Ben anlayamadım yani ne kadar hızlı geliştiğini he. Valla.
Sonra kanal çalındıktan sonra durdu çünkü video atmadı.
Yo bu arada hala devam ediyor, çok iyi de bu ne oğlum? Daha sürekli çok güzel petler geliyor, bu ne? Arkadaşlar işte benim şansım bu da yani.
Yok Fantu Elefantu.
Coco Fanto Elefanto geldi. Vallahi arkadaşlar bu kanalda bir yüz bin abone yaparsak çok güzel olur. Bu arada evet, Adem'in de Roblox kanalı var, onda ulaşabilirsiniz açıklamalardan. O zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like atın bakın, ne olur like atın. Görüşürüz.